Ha.
Ya tam burada şunu sormak istiyorum hocam.
Evet.
Rivayet kültürü hüküm kaynağı olabilir mi? Yani Kur'an biliyoruz kayıtsız şartsız uymamız gereken temel hüküm kaynağımız. Rivayet kültürünün böyle bir hüküm kaynağı olma yetkisi, tarafı, hükmü var mı? Nasıl anlamamız lazım?
Dediğim gibi din nedir? Allah'ın indirdiği vahiydir, Kur'an'dır yani Müslümanlar arasında. Niye? Çünkü onu kabul eden mümin, kabul etmeyen kafir.
Evet. Yani
Onu yaşayan, uygulayan cennete gider. Kabul etmeyen ve güya inanıyorum dediği halde yaşamayan, uygulamayan cehenneme gider.
cehenneme gider. Yani hocam kısaca şöyle mi diyorsunuz? Din Kur'an'dır.
Allah'ın insanlara indirdiği din Kur'an'dır. Başka bir şey indirmedi Allah-u Teala. Ve insanları sorumlu tuttuğu kitap vahiy odur. Din odur. Ha, peki peygamberin konumu ne? Hadislerin konumu ne? Bunları iyi netleştirmemiz lazım. Evet. Ben onun için diyorum din skalasındaki bu kavramların yerini iyi belirlememiz, iyi tespit etmemiz lazım. Şimdi peygamberin görevi neydi? Bu vahiy insanlara tebliğ etmek ve uygulamak, yaşamaktı. Onu kabul eden ashabın, insanların da görevi neydi? Onlar da bunu kabul etmek, yaşamak, uygulamaktı. Dini Allahu Teala tamamlamış mıdır? Tamamlamış. Ayet açık. Maide 3.
Üçüncü ayet.
ayet. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi tamamladım.
Kemale erdi.
Vahiy sona ermiştir. Ve etmemtu aleykum nimeti. Kur'an-ı Kerim'de nimet genelde vahiy anlamındadır.
Evet.
Tamamlanmıştır yani. Vahiy de son bulmuştur.
Evet.
Din de tamamlanmıştır. Allahu Teala din olarak insanlara gerekli olan bir eksik bırakır mı? Bırakmaz.
Evet.
Hem sana din göndereceğim, bu seni kurtuluşa götürecek, hidayet olacak. Hem şurasını eksik bırakacak. Bu mümkün değil. Yani Cenab-ı Hak açısından, Allah'ın insanlara lütfu rahmeti açısından bu mümkün değil. Makul ve mantıklı değil. O zaman din tamamlanmıştır ve din olarak Cenab-ı Hak insanlara ne bildirecek? Hepsini bildirmiştir.
Hocam burada bir soru daha.
Şimdi dediğim gibi önce bu din skalasını iyi belirlememiz lazım. O zaman peygamberin misyonu, görevi bu vahiy insanlara tebliğ etmek ve yaşayıp uygulamaktır.
Evet.
Peki bu Peygamber Efendimizin din olarak bellediği, tebliğ ettiği, yaşadığı şeyin adı sünnettir.
Evet.
Ha. Demek ki sünnet Kur'an'ın alternatifi değil.
Ta kendisi.
Kur'an'ın eksini fazlasını tamam değil. Kur'an'ın dediğim gibi rakibi değil. Kur'an'ın üstüne hakem değil. Nedir sünnet? Kur'an'ın uygulamasıdır, pratiğidir. Peygamberin çünkü görevi budur.